Eyle pirim. Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Kütüphaneler Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Ballı Bey. Başkanım, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sayın Kaymakamım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Baskil Belediye Başkanımız, hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz. Sayın Emniyet Müdürüm, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Jandarma Komutanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Müftüm, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Dernek Başkanlarımız, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sayın STK Başkanlarımız, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli Abdulvahap Gazi'ye gönül veren dostlarımız, hepinizi Yüce Allah'ın, Yüce Peygamber'in, Yüce Ali'nin ve Abdulvahap Gazi'nin, Ehl-i Beyt'in sevgisiyle canı gönülden selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Geçen sene hatırlıyorsak inşaatımız yarımdı. Dedik ki seneye kısmet olursa açılışımızı yaptığımızda daha geniş, kapsamlı programımız olacaktı. Evet, o söz verdiğimiz sözümüzü tuttuk. Bugün aşevimiz açılacak. Hepimiz bu olaya, bu güzel geleceğe miras bırakacağımız aşevimize şahitlik etmek istiyor musunuz? Şahitlik etmek istiyor muyuz? Yarınlarda hepimiz anılacağız. Yeni nesillerde anılacağız. Yeni nesil diyecek ki kim yaptıysa, kim yaptırdıysa Allah onlardan razı olsun. Hepimiz inşallah umut ediyorum ki Hakk'ın rızalığını alacağız. Burada böyle bir eksiğimiz vardı. Biz de köylülerimizle, değerli başkanlarımızla konuşup istişare ettik. Bu yarınlara taşıyacağımız güzel şeyleri konuşup çok şükür bir yerlere getirdik. Bu inşaatta, bağışlayın beni, emeği geçen herkesin ismini zikredeceğim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kütüphaneler Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Ballı Bey'in gerçekten buraya çok emeği var. Kendisi de Ankara'da geldi, aramıza katıldı konuşmacı olarak. Ve bu yol konusunda da Gerçekten emeği çok. Bir gün orada bir sıkıntı yaşadık. Hemen kendisini aradım telefonda. Başkanım dedim, yol durmuş dedim, ne yapacağız? Hiç üzülme dedi. Hafta sonu araçlar gidecek. Hafta sonu oldu. Araçlar geldi, yola devam etti. O yüzden Ahmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İşi rast gelsin. Kare Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Veli Bay geldi. Hem aile dostum. Sağ olsun 3 yıldır bizimle bu oluşumda maddi ve manevi olarak her zaman yanımızda olduğu için ayrıca ona çok teşekkür ediyorum. Ömrü uzun olsun. Abdülvahap defterine hizmeti kabul olsun. İstanbul'da bir söz verdik Baskiller olarak. Baskiller Dernek Başkanı Sayın Necati Timurtaş Başkanım da aramızda. Onlarla birlikte istişare ediyoruz. İnşallah ileride bu Baskil'i daha çok tanıtacağız. Çünkü Baskil kutsal topraktır. Bu Baskil'imizi çok şükür şu an sosyal medyalarda Baskil'imiz iyi tanınmaya başladı. Zararın neresinden dönerse kârdır. Umut ediyorum ki hep birlikte Baskil'imizi, Elazığ'ımızı, Türkiye'mizi ve dünyamıza güzel mesajlar vereceğiz. Gempar Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İlhan Ayaz. Sağ olsun, onun da bu oluşumda çok emekleri var. Gecesini gündüzüne kattı. O da şu an aramızda. Yaptığı hizmetler, babasının yapacağı hizmet yarım kaldı. Babasını rahmetle anıyorum. Onun nezdinde tüm geçmişlerimizi rahmetle anıyoruz. İlhami Baba, sen rahat uyu, hizmet yerine geldi. Ruhun şad olsun. 7 Emin Turkuaz Grubu Başkanı Abdulvahap Yiğit Başkanım da aramızda. Onun da bu oluşumda çok katkıları var. Kendisi de burada. İnşallah söz vereceğiz. Yok yok diyor ama umut ediyorum ki vereceğiz. Başkanım vereceğiz. Ve muhtarlarımıza, köy halkımıza emeği geçen, gönül veren müzisyen arkadaşlarımıza, dedim muhtarlarımıza, köy halkımıza, çevre köylerin muhtarlığımızda bir grup kurmuştuk hepimiz Baskiller olarak. Çok şükür meyvesini vermeye başladı bir hafta içinde. Onlar da aramızda, onlar da hoş gelmiş, şeref vermişler. Buraya emek veren 7'den 70'e bizim hesaplarımız Ziraat Bankası Parseller Avcılar Şubesi'ndedir. Biz gelirimizi, giderimizi hepsini banka üzerinden yapıyoruz. Oraya emek veren, oraya lokmada bulunan herkesin kesesi dolu olsun. Güzel gelecekleri olsun. Yarınlarda desinler ki evet, dedemin de babamın da bu aşevinde lokması var. Bu aşevi hepimize, yeni nesillere, gelecek nesillere ve dünya var oldukça inşallah bu aşevi, Sancaktar Abdulvahap Gazi Aşevi yıllara destan olsun. Güzel gelecekleri olsun, hayırlara vesile olsun. Öyle bir temel olsun ki asla yıkılmasın. Hepinize kucak dolusuyla selamlarımla selamlıyorum. İyi ki geldiniz. Lokmalarınız Ulu Divan'da kabul olsun. Seneye görüşmek dileğiyle. Aşk ile hü.